Gidiyorsun çünkü.
Karikatür ve Mizah Topluluğu tarafından düzenlenen ve üniversitemizde çeşitli etkinlikler, söyleşiler ve gösterilere ev sahipliği yapan Mizah Festivali'nin bu yıl üçüncüsü yapıldı. 3 gün boyunca süren ve Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi'ni tamamen dolduran etkinlik izleyenlerden tam not aldı. İlk iki günü söyleşiler, gösteriler ve gün sonunda da Model ve Umut Kaya mini akustik konserleriyle tamamlanan festival, üçüncü gününde coşkulu bir mizah ödül töreniyle son buldu.
Girdik mi? Tamam.
6 kategoride ödül veren Mizah Festivali'nde en iyi erkek oyuncu Ahmet Kural, en iyi kadın oyuncu Demet Evgar, en iyi karikatürist Erdil Yaşaroğlu, en iyi karikatür dergisi Penguen, en iyi mizah yazarı Alpay Erdem seçilirken İzmir'in en iyi doğaçlama grubu da Oyun Hamuru seçildi.
Arkadaşlar çok çok teşekkürler.